Dostlar merhaba. EGE 78'liler Sanat ve Edebiyat Grubu'nun bugünkü konuğu müzisyen Ozan Acem. Dostumuzla Hüseyin Habip arkadaşımız bir röportaj yaptı. Şimdi onu sunuyoruz. Her ikisine de çok teşekkür ederiz.
EGE 78'ler Sanat ve Edebiyat Grubu'nun bugünkü konuğu Ozan arkadaşımız. Kendisini ilk önce tanıyalım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben Ozan Acem. 26 yaşındayım. 9 Eylül Üniversitesi Arkeoloji okuyorum. Aynı zamanda felsefe okuyorum Açık Öğretim Fakültesi'nde.
Çok güzel.
Müzikle uğraşıyorum. Yaklaşık 4-5 senedir amatör olarak. Aynı zamanda şu anda da bir perakende markette çalışıyorum. Vaktimi öyle harcıyorum müzikle.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yolda kalan da bir, yürüyen de bir. Harcanıp gidiyor ömür dediğin. Yüreğim ürperir kapı çalınsa, esleyen yelinden ile sezerler. Künyeler kazılır demir sandıkta, savrulup duruyor yaprak dedi. Künyeler kazılır dost dost demir sandıkta, savrulup gidiyor ömür dedi. Bir insan ömrünü neye vermeli? Para mı onur mu? Taş dikenli yol. Bir insan ömrünü neye vermeli? Para mı onur mu? Taş dikenli yol. Ağacın köküne inmek mi yoksa, çırpınıp duruyor yaprak dedi. Ağacın köküne dost dost inmek mi yoksa, çırpınıp duruyor yaprak dedi.
Müzik çalışmasına ne zaman başladın?
Müzik çalışmasına yaklaşık 18-19 yaşlarında artık bağlamaya başlamalıyım dedim. Eskiden beri, yani çocukken de bir isteğim vardı. Fakat nasip olmadı. Sonra Cemevi'nde Arif Hoca'dan eğitim aldım. İlk hocamdır kendisi. Buradan da ona selam olsun. Orada öğrendim. Orada piştik diyelim. Orada eğitim almaya başladım. Halen de bir şeyler icra etmeye çalışıyorum.
Çok güzel. Peki bu müzik çalışmasını daha ileriye taşımayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Yani bu dünyada bir izim olsun istiyorum. Yani güzel bir izim olsun, güzel bir anım olsun istiyorum.
Yani insanlığa güzel şeyler bırakmak istiyorsun. O da sanat alanında.
Kesinlikle.
Yolun açık olsun diyorum.
Sivas ellerinde sazım çalınır. Çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yara böyle. Güzelim ey bir tanem ey, güzelim ey. Katip arzu halım yaz yara böyle. Güzelim ey bir tanem ey. Kul olayım kalem tutan ellere. Katip arzu halım yaz yara böyle. Şekerlere ezeyim şirin dillere. Katip arzu halım yaz yara böyle. Güzelim ey bir tanem ey, güzelim ey. Şekerlere ezeyim şirin dillere. Katip arzu halım yaz yara böyle. Güzelim ey bir tanem ey. Pir Sultan Abdalım ey Hızır Paşa. Gör ki neler gelir sağ olan başa. Beni hasret koydun kavim kardeşa. Katip arzu halım yaz yara böyle. Güzelim ey bir tanem ey, güzelim ey.
Gör ki neler gelir sağ olan başa, katip arzu halım yaz yara böyle, güzelim ey, bir tanem ey. Gör ki neler gelir sağ olan başa, katip arzu halım yaz yara böyle, güzelim ey, bir tanem ey.
Beste yapıyor musun? Beste çalışman var mı?
Besteden ziyade evde doğaçlama, nota aralıklarında, perdelerde gidip geliyorum. Bir bestem yok. Onun için yani kendimi yeterli görmüyorum. Daha çok çalışmam gerekiyor ama bir beste yapacağıma inanıyorum bir gün.
Ben de inanıyorum ona.
Dediğim gibi yani bir iz bırakmak istiyorum bu dünyada.
Yolun açık olsun.
Tamam.
Her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ayrılık hasreti kâr etti cana, kâr etti cana. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan bir haber. Selamım tebliğ et kutbil cihana, kutbil cihana. Seher yeli sultanımdan bir haber, seher yeli sevdiğimden bir haber. Bülbül gibi bağlanmışım kareler, yar yar kareler. Ayrılık derdine nedir çare? Ayrılık derdine nedir çare?
Merhem kabul etmez dilde yareler, dilde yareler. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan bir haber. Sıtkıyam kalmışım ıssız çöllerde, ıssız çöllerde. Böyle dert bulunmaz gayrı kullarda, böyle dert bulunmaz gayrı kullarda. Dilim intizarda, gözüm yollarda, gözüm yollarda. Seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sevdiğimden bir haber, seher yeli sultanımdan bir haber.
Pandemi döneminde sanatçılar, edebiyatçılar çok kötü dönemler yaşadılar. Sen de elbette yaşamışsındır ama genç arkadaşlarımız özellikle sanatın müzisyen, müzik dalıyla müzisyen olarak geçen arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız intihar etti biliyorsun. Seni nasıl etkiledi?
Beni de herkes gibi ya da birçok insan gibi olumsuz etkiledi. Her anlamda. Yakın arkadaşlarımı kaybettim. İntihar eden arkadaşlarım oldu. Nasıl şey yapacağız bilmiyorum ya. Yani nasıl bu işin içinden çıkacağız? Bir şekilde tutunmaya çalışıyoruz. Yani müzikle, sanatla. Başka çıkış noktamız yok.
Müzik, sanat aslında sanatın bir dalı, edebiyat da aynı şekilde ama şöyle bir şey var. Çıkış yolu aslında şu, benim düşüncem tabii. Sanatçıların ve edebiyatçıların bir araya gelerek toplumcu, gerçekçi bir perspektif sunmalılar. İnsanlarla kaynaşmalılar. Birlikte hareket etmeliler. Yani ben olgusu değil, biz olgusu olmalıyız. Çünkü ben olduğu zaman popülist sanata giriyor biliyorsun.
Bu şekilde popülist sanata da <laughs> yer yok bizde. Mümkün olduğu kadar bir araya gelmeliyiz, çoğalmalıyız. Sesimizi gür olarak çıkartmalıyız. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. İzleyicilerimiz katılır katılmaz. O ayrı bir olay.
Silivri Soğuk abi.
Hı?
Silivri Soğuk.
Silivri soğuk mu?
Düşüncelerimizi paylaşmıyor olmamız düşünmediğimiz anlamına gelmiyor.
Evet.
Aslında biz birçok şeyin farkındayız fakat maalesef söylemek istemiyoruz. Çünkü korkuyoruz. O yüzden söylememek daha iyi.
Bence korkmayın derim.
Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Ölüm hep bana, bana mı, bana mı düşer usta? Ölüm hep bana, bana mı, bana mı düşer usta? Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Ölüm hep bana, bana mı, bana mı düşer usta? Hasret hep bana, bana mı, bana mı düşer usta? Gurbet ne yana düşer usta, hicran ne yana.
Gurbet ne yana düşer usta, hicran ne yana. Yalnızlık hep bana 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 mı düşer usta? Yalnızlık hep bana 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 mı düşer usta? Ölüm hep bana bana mı, bana mı düşer usta? Hasret hep bana bana mı, bana mı düşer usta?